Değerli Bursaspor'da bugün takipçileri, Bursasporlu taraftarlar an itibariyle takımını desteklemek üzere şu anda Özlüce tesislerine geldiklerini aktarabiliriz. Bizler de Bursaspor'da bugün ailesi olarak sizlere yaşanılanları ekranlara getiriyoruz. Bursasporlu taraftarlar şu anda takımı takip ettiklerini sizlere gösterelim. Yeşil beyazlı taraftarlar
Taktik yok bize. Mevzuda tartıyoruz geri vitese. Söz bize, bestemizde, taktik yok bize. Mevzuda takmıyoruz geri.
hem futbolcularımızı hem taraftarlarımızı sizlere
Bu alemde, Kadıköy'de, bir ölüde, kral biziz bu alemde. Lay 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 lay. Öyle başını öne, teslim olmazsa kişi elbisede. Oyna, kendine oyna, onurunla oyna, sana vazgeçme. Eğme, başını öne, teslim olmazsa kişi elbisede.
Yeşil beyazlı taraftarlar takımına destek olmaya devam ediyor.
Kolay mı? Bursaspor kolay mı söyle? Kolay mı? Göğüslenmekten kolay mı? Davalamak uğruna kolay mı? Şampiyonluk görmeden bir kez bile kolay mı? Bursaspor kolay mı söyle? Kolay mı?
Bursasporlu taraftarları
Yanına aşık olmuştum ben sana. Çubuklu parmağıma, efsane Teksas'ında şampiyonluk yakışır olsa yeşil beyaza. Lay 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 lay.
Yeşil beyaz. Yeşil beyazlı taraftarlar an itibariyle şu anda İbrahim Yazıcı Özlüce tesislerinde gelmeye devam ettiklerini söyleyebiliriz. Hafta içi mesai saatinde olmasına rağmen Bursasporlu taraftarlar destek olduklarını sizlere aktarabiliriz. Hemen saha içerisinden sizlere taraftarlarımızı göstermek istiyorum. Bursasporlu taraftarlar an itibariyle tellerdeler.
Çıldık bizi bu sene yine. Gölge başı dünya. Haykırıyoruz hep bir yana. Haydi batı şanlı kimseler. Kupayı yine kaldıralım. Bizi bu sene yine. Gölge başı bir yana. Haykırıyoruz hep bir yana. Haydi batı şanlı kimseler. Kupayı yine kaldıralım.
Bursasporlu taraftarların
Gece yarısında eski taraftar hesap çekiyorlar. Sesi tutuldu. Eski taraftar hesap çekiyorlar. Sessiz usulca özlediğim Bursa. Çok uzaklarda. Bir yolu sözler, hesabı gözler, 2000'li seneler. Bursa'yı bekler, alkışlayın ibneler.
Hadi köpekler Bursaspor'a. Bursaspor dua gelir herkesin aklına. Bir şeyler gelir, bir şeyler geçer insanın aklına. Şeyler gelir, bir
Şeyler geçer insanın.
Bursasporlu taraftarların
Barış Yalım nerede?
Bursasporlu taraftarlar şu anda takımı izlediklerini sizlere aktarabiliriz. Yeşil beyazlı taraftarlar
Şu yayınları biraz daha uzun yapsana ya. Bursaspor'da bugün yapıyor ya.
<laughs> Tamamdır abi. Yeşil beyazlı taraftarların Bursaspor'a oldukça büyük bir desteğinin olduğunu sizlere aktaralım.
Şampiyon olacağız davullarla zurnalarla. En büyük Bursa, her zaman, her yerde en büyük Bursa, her zaman, her yerde en büyük Bursa, her zaman, her yerde en büyük Bursa. Aşık olmuştum ben sana Atatürk'ün kadında, çubuklu formada, efsane tesisinde, şampiyonluk yakışıyor. Lay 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 lay.
Abla gel röportaj yapalım.
Yolu sonu masada, canımız feda Bursaspor'un sana, aşığız yeşil beyazına. Sevgimiz bitmedi, gelmedi de gelmedik mi? Her zaman her yerde en büyük Bursa diye, her yeri inletmedik mi?
Bırakmadık seni asla. Haykırdık adını dünyalara. Koskoca mazide yakışır şekilde çık ve yüreğine oyna. Çıkacak engellere aldırma. Zaferler inan ki çok yakında. Yakında. Yüreğinle savaş, şerefinle kazan. Her zaman en büyük Bursa.
Değerli Bursaspor'da bugün takipçileri, Bursaspor antrenmanını taraftarıyla birlikte gerçekleştirdiğini sizlere söyleyebiliriz. Bizler de Bursaspor'da bugün ailesi olarak yayınımızı yavaş yavaş sonlandırıyoruz. Değerli Bursaspor'da bugün takipçileri, hemen Bursaspor'da bugün takipçileri şu anda güneşten dolayı oldukça sıkıntı yaşadığımızı söyleyelim. Yavaş yavaş sonlandıracağımızı hatırlatalım. Gelişmeleri sizlere an be an aktarmaya çalıştık. Yeni gelişmeler olduğu sürece sizlere bu anları aktarmaya devam edeceğimizi söyleyelim. Hemen yavaştan yavaştan programımızı sonlandırıyoruz. Kendinize iyi bakın.